Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün için karşınızda havalı tabanca modellerinden bir model olan Ekol E S P altmış altı C modeliyle karşınızdayım. Bunun orijinalindeki karşılığı da işin doğrusu neredeyse yok diyebiliriz belki de ama on dörtlü Browning'in kısası, kompaktı gibi düşünün bunu. Bir kutu açılımı yapalım sizinle. Havalı tabanca dört buçukluk bilye atar arkadaşlar bu. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle bir kutusu var. Şöyle gösterelim. Evet. Kilit şu şekilde. Yana doğru çekiyoruz. Sonra açıyoruz ve bir de bakıyoruz karşımıza ne çıkmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Bu neymiş? Havalı tabancayı ve parçalarını tanıtan bir broşür. Şöyle kenara koyalım. Ekol'ün ürün kataloğu. Böyle açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Bir ürün kataloğu değil bu. Bu da havalı tüfeklerini Ekol'ün gösteren bir ürün kataloğu. Ve tabanca. Tabancamızı açalım. İçinden nem alıcı pıtırcıklar çıktı. Evet. Bunu şöyle koyalım. Tabanca. Tabancamız blowback'li değildir. Yani kızak takımı hareket etmez. Şarjörümüzü yandaki mandala basarak çıkartalım. Gördüğünüz gibi tüp yatağı boştur. Ama her zaman söylediğim gibi bu havalı tabancalarda kronik bir rahatsızlıktır. Aslında hak da vermek gerekiyor bu tabancaya. Çünkü havalı tüpü buraya koyduğumuzda ne oluyor? Tüpün içindeki basınç, şu içeri kısımda bir conta var. Sibobun etrafında. Oraya baskı uyguladığı için oradaki contayı yıpratıyor. Ve ne oluyor? Belli bir zaman sonra tüpü takıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz aşağıdan. Alyanı var burada. Gördüğünüz gibi bu alyanın altından tüpü sıkıştırıyorsunuz. Oraya oturtu, oturtuyorsunuz. Belli bir zaman sonra basınç contayı yıpratmaya başlıyor ve siz taktığınızda tüpü, tüp buradan fıs diye gazı veriyor, boşa salıyor, tüp de ziyan oluyor. Tabanca da işlevsiz hale gelmiş oluyor. Ama bu havalı tabancalarda benim her zaman tavsiyem yerli tabanca modelleridir. Neden? Çünkü teknik servis sıkıntıları çok olur. O yüzden muhatabınız size yakın olmalı ve bu ürünlerin Teknik servislerine, en azından imalathanelerine, fabrikalarına direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden havalı tabanca alacağınız zaman yerli modeller seçin. İthallerde seçenek çok fazla ama teknik servis sıkıntıları genel olarak yaşanır. Bu şekilde bir tavsiyede bulunmuş olayım. Tabancanın modeli güzel. Altında böyle Picatinny ray gibi bir yatak da var. Buraya lazer takılabilir. Fener de takılabilir. Gayet iyi. Aşağı yukarı yirmi beş metreden etkilidir. Yani bir şişeyi falan kırabilirsiniz. Bu bilyeli, yani nasıl diyeyim, havalı tabancayla dört buçukluk demir bilye atar. C O iki tüple kullanılabilir. Bir tüp aşağı yukarı altmış atış yaptırır size. altmış atışın kırkı etkili olur. kırkından sonrası artık etkisini yavaş yavaş düşürmeye başlar. Basınç da düşeceği için, tüpün içinde gaz azalacağı için. Onun peşinden tabanca ile ilgili ne söyleyeyim? Güzel, benim tuttuğum bir model. Bununla ilgili size bir anımı da anlatacağım artık bir sonraki videoda olabilir. Videoyu çok fazla uzun tutup canınızı sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha, piyasa fiyatı nedir tabancanın? Bugünkü diyeyim, tarihe de bakarsanız fiyatı üç yüz lira civarlarındadır. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben çok sık böyle sevmem kabana kanalıma abone olun, İşte videomu beğenin falan. Ama abone olursanız güzel olur. Abone sayımız artar. Bu şekilde bana destek olmuş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.